Ayşe? Hayırdır, hasta mısın?
Abicim, senin ne işin var bu saatte evde?
Seni merak ettim canım. Nasılsın?
Kızımla uyumak istedim. Birlikte ne kadar vakit geçirirsek o kadar iyi.
Ayşe, yapma lütfen.
Ne bileyim abi. İçimde sanki ölecekmişim gibi bir his var.
Saçmalama, nereden çıkardın bunu?
Abi, tek isteğim Zehra ile bir an önce evlenmeniz. Ya şu hayatta görmek istediğim en değerli şey bu. Hem bana bir şey olursa Asya'ma siz yuva olursunuz. Zehra çok iyi bir kız.
Ayşe, lütfen.
Abi ben biraz dinlenmek istiyorum. Uyuyacağım.
E pes yani. Neydi o öyle? Yani bilmesem beni bile...
Aslında hepsi oyun değildi.
Abime rol yapsam da kalbimin derinlerinde bir yerde. Ölüm durmadan bana sesleniyor sanki.